Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki birinci dönem ikinci yazılılarınızla ilgili muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Onu yukarıya falan bakabilirsiniz veya oynatma listesinden de ona ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Süper oldu. Hepsini tek tek inceledik. Ben niye böyle parıl parıl parlıyorum yahu? Simmi var ya üzerimde. Neyse, orayı çok karıştırmayalım. Şimdi baktığımızda örüntülerle ilgili ben size bugün çok güzel sorular çözeceğim ve anlatacağım. Çok ayrıntılı bir şekilde. Bu soruları da Ankara Yayıncılığı'ndan aldım arkadaşlar. Ankara Yayıncılığı'nın yedinci sınıf kitabından aldım. Güzel sorular var. En azından konuyu tekrar etmiş olacaksınız veya işlemeyenler olduysa da konuyu işlemiş olacaksınız, öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle bizden ne istiyor bir bakalım, değil mi? Bakın arkadaşlar, bizden istediği şey şu. Genel terim. Bakın biz bu genel terimi nasıl bulacağız? Hemen sana öğretiyorum. Genel terim dediğimiz şudur aslında. Mesela ben n'e diyorum ki bir veriyorum, tamam mı? Sonra iki n olursa ne olur? iki olur. üç n olursa ne olur? üç olur. dört n olursa ne olur? dört olur gibi. Yani aslında biz n'e bir vererek buradaki örüntüyü sağlıyor muyuz, sağlamıyor muyuz onu göreceğiz, tamam mı? <coughs> Bak şimdi. beşten yediye gitmiş. Kaç? Artı iki öğretmenim. Aferin be sana. yediden dokuza gitmiş. Artı iki artmış. He, tamam. Yani iki iki ilerliyor. Sen sonra n'e basıp bakıyorsun. Tamam, n'e bir veriyorsun. Mesela burada n'e bir verirsen ne olur? beş olur değil mi? N'e iki verirsen ne olur? on olur değil mi? Ama biz beş on gitmiyoruz ki. beş yedi gidiyoruz. iki artarak artarak gidiyoruz. O yüzden bu bunun genel terimi olamaz diyoruz. Tamam, olamaz. Ondan sonraki süreçte hemen B'ye bakıyorum. B dediğimiz n yerine bir yazarsan iki çarpı birden iki, üç daha beş yapar. Burası okey. Sonra iki verirsem iki kere iki dört, dört, üç daha kaç yapar? yedi, yedi yapar. Burası da okey. üç verirsem iki kere üç altı, üç daha dokuz yapar. Ahana. beş, yedi, dokuz, on bir şeklinde gidiyor. Ben n'e bir, iki, üç verirsem bu kurala uyuyorsa, bu örüntüye uyuyorsa o zaman ben diyeceğim ki bu bunun genel terimidir diyeceğim. Anlaştık mı efendim? Anlaştık bence. Haydi bakalım ikinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuzda da demiş ki buna göre A artı B artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır demiş. Hmm, tamam, kolay yaparız be. Çok kolay, ne var be bunda? Korkuyorsunuz değil mi hemen? Ya var ya, soruları görünce hemen böyle tırsıyorsunuz ya. Hele bir yeni nesilleri görünce Allah görüyorum öğrenci kaçıyorlar ya. Bilin hocam bu ne ya, ben kaçar diyor. Nereye kaçıyorsun oğlum, bu soruyu yapman lazım. Bak şimdi dört var, sekiz var, A var, on altı var, B var, C var, yirmi sekiz var. Ama biz ilk önce bir örüntüyü bulalım. Bak buradan ne yapmış? dört dört gitmiş değil mi? Artı dört. O zaman bu dört daha eklersem ne olur burası? on iki olur. A'mız on iki oldu. A'yı bulduk.
Çok güzel. Bak dört eklemişiz on ikiye. on altı olmuş. on altıya dört eklersek ne olur? yirmi olur. Süpersin. yirmiye dört eklersen ne olur? yirmi dört olur. Süpersin. Bakayım bu arada görünüyor mu? Aa, görünüyor, tamam. O zaman ben A'nın değerini biliyorum. A'nın değeri kaçmış? on ikiymiş. B'nin değeri kaçmış? yirmiymiş. C'nin değeri kaçmış? yirmi dörtmüş. Haydi bunları toplayalım diyeceğim ama evet. Ne yapıyoruz? Yanlış yapıyoruz. Neden? Çünkü C'yi çıkar demiş. Yani bunları toplayacağız. Şu ikisini toplayacağız. otuz iki yaptı. otuz ikiden de yirmi dördü çıkardığımızda bana kaç gelecek? sekiz mi geliyor? sekiz geliyor değil mi? O zaman sekiz geliyor. Evet, sekiz mi? sekiz. Bakalım doğru yapmış mıyız? İşte bu kardeşim. İşte bu. Biz yaparız. Doğruyu da yaparız. Sıkıntı yok. Bizde bu iş. Evet. Haydi üçüncü soruya bakalım. Hatta ben üçüncü soruyu biraz büyütem. Bakan büyüdü mü? Aa, çok güzel büyüdü. Tamam. Aşağıdaki verilen örüntü eş karelerden oluşturulmuştur. Bak eş diyor, eş. Eşit yani, tamam mı? Bu örüntünün beşinci adımında kaç tane kare bulunur? Size çok güzel bir mantık öğreteceğim. Rahat olun, o iş bende. Bak şimdi sayıyorum. Burada bir tane var. Aa, burada dört tane var. Burada bir tane var. Burada dört tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Aradaki fark ne? üç. Değil mi? Aradaki fark ne? üç. Şimdi beşinci terimini sorduğu için ne yapıyorsun? beş çarpı üç yapıyorsun. on beş yapıyorsun. on beşten biri çıkarıyorsun. Kaç kalıyor? on dört kalıyor. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika ya, burası niye görünmemiş? Aa, durun bakalım, burası görünmemiş. Aa, durun, siliyorum, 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 siliyorum. Şimdi görünüyor mu acaba? Şu an görünüyor değil mi? Tamam. Arkadaşlar bak üç üç artıyor değil mi? beşinci adıma diyoruz. E zaten e, bir, dört, yedi, e, üç daha eklersek on yapar. üç daha eklersek on üç yapar zaten. Şimdi bakın bu tür sorularda küçük mesafeler var zaten değil mi? Yani e, bunu kendin de hesaplayabilirsin. Amele yöntemini yaparsın. Adam diyor mesela onuncu adımını soracak. on birinci adımını soracak. Orada da taktikler vereceğim size, merak etmeyin. O zaman cevabım kaç oluyor? on üç oluyor. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Haydi bakalım dördüncü sorumuza. Şimdi bak şekilde ilk üç adımı verilen şekil örüntüsünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum, burası üç, burası bir, iki, üç, dört, beş, burası beş, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman üç, beş, yedi diye gidiyor. Ne yapıyorduk? Hemen n'in yerine bir yazıyorsun. bir yazdığında burası ne olacaktır? iki olacaktır. iki yazdığında burası ne olacaktır? dört. Ama beşten başlamış, bu çöp. Gitti. Buna bakıyorum, bir verdim. iki, bir daha üç yapar. Tamam. Buna iki veriyorum yine. iki kere iki dört. bir daha beş yapar. Tamam. üç veriyorum. altı, yedi. He, o zaman bu benim için genel terimdir diyeceğim. Anlaştık mı? Haydi bakalım diğer sorumuza bakalım. Şimdi genel terimi dörtten eksi altı olan bir sayı örüntüsünün onuncu terimi kaçtır? Hemen ne yapıyorsun biliyor musun? Değer veriyorsun. Değer. Hemen değer verelim. Mesela n'e bir veriyorduk değil mi? Bakma n'e bir verelim mesela.
dört çarpı bir eksi altı. Bu ne olur? Eksi iki olur. iki ver. dört çarpı iki eksi altı eşittir sekiz. E, sekizden altı çıkardım. Artı iki yaptı. Mesela üç ver. dört çarpı üç eksi altı on iki altı yaptı. Aradaki farka bakar mısınız arkadaşlar? Aradaki fark dört dört değil mi? dört dört. onuncu terimi diyor bize. onuncu terimi. Bu kolay. Hemen bunu yapalım. E arkadaşlar bize onuncu terimi sormamış mı? Bak bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim değil mi zaten? O zaman ben diyorum ki dört çarpı on eksi altı yapıyorum. Buradan kırk, kırk eksi altıdan da ne yapacak? otuz dört yapacak. O zaman cevabım otuz dört oluyor. Tamam mı? Mantıklı mı? Mantıklı. Bu kadar kolay aslında. Yani burada zorlanmanızın bir şeyi yok ya. Örüntüler bir de zevkli biliyor musunuz? Bulmaca gibi be. Ne var ki bunda? Haydi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bir bakalım bu örüntü bizden ne istiyor? Ne istiyor, ne istiyor? Haydi bakalım büyüteyim. Şimdi büyüttüm. Heh, tamam. Şimdi diyor ki yukarıda ilk üç adımı verilen şekil örüntüsünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Şimdi bak birden başlamış. Burası beş, burası iki, dört, altı, sekiz, dokuz. He, aradaki farkın ben dört olduğunu görebiliyorum. Tamam. Şimdi ben buna bir veriyorum. Tamam mı? dört, bir daha dört, eksi üç, bir yapar. iki versem sekiz, sekizden üç çıkarsam ne olur? beş kalır değil mi? Tamam. üç versem n'e dört kere üç on iki, on bir yapar. Yanlış mı yaptım? Şimdi ee, dört kere üç on iki, dokuz yapar ya. on ikiden üç çıkarsak dokuz yapar. bir, beş, dokuz. O zaman direkt Adana'yı işaretlersiniz. Bak diğerine baktığımda sen buraya n'e bir verirsen iki olur. iki eksi bir, bir. Tamam bu tutuyor. E, iki verirsen dört, dört eksi birden üç yapıyor. Hmm, bu oluyor mu? No, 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 no. Bu olmuyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde eliyoruz. A zaten olduğu için şansımıza. Genelde şıklardan gitmeniz, bakın arkadaşlar bu taktiktir. Genelde sizden şıklardan gitmenizi ister de sondan başlayın. Çünkü ya C'yi veriyor ya D'yi veriyor. Çünkü senden zaman kaybetmeni isteyecek. Çakal bunlar, çakal. Evet haydi devam. yedinci sorumuza bakalım. Bak şimdi demiş ki satılan süt miktarı her gün sabit bir şekilde arttığına göre onuncu gün kaç litre süt satılır? Bak bir çiftlikte ilk gün on litre, ikinci gün on altı gün on altı litre, üçüncü gün yirmi iki litre. Hemen yapıyorum. on litre, on altı litre, yirmi iki litre. Tamam mı? Bu örüntü kaç kaç artıyor? altı altı artıyor değil mi? altı altı artıyor. onuncu gün. Bakın kuralımız şu aslında arkadaşlar. Ben size hemen şu kuralı öğreteyim. Evet, kulağınızı arkadaşlar iyice açın. Bak kural söylüyorum. Kural. Bak kuralımız şu arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi öncelikle burada bir ne var? Gizli bir dört var değil mi? Bunu vermemiş ama burada bir gizli var. dört altı şeklinde gidiyoruz. Burada bir gizli dört var. Bak dikkat et. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? onuncu günü söylediği için biz genel terim kısmından gideceğiz mesela. onuncu gün. Aradaki fark kaç? altı artı yani çarpı, çarpı altı artı şuradaki dördü ekliyorsun. Ve diyorsun ki buranın sonucu kaçtır diyorsun. on, altmış, altmış dört yapıyorsun. Cevap altmış dört. Cevap altmış dört mü? altmış dört. Kolay mı? Kolay. Haydi bakalım sekizinci sorumuza bakalım.
Şimdi burada da demiş ki yukarıdaki verilen altıgenler eş çubuklar kullanılarak oluşturulmuştur. Buna göre onuncu adımda toplam kaç çubuk vardır? Bak. Ee, yukarıda verilen altıgenler eş çubuklar kullanılarak oluşturulmuştur. Tamam, hemen çubukları sayıyoruz. Tamam bak, çubukları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane çubuk var. Bir daha burayı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane var. Tamam. Aradaki farka bakıyorum. dört dört gitmiş. Bir de bunu da sayayım da ne olur ne olmaz. Bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç koyarsam buraya, dört koyarsam yirmi üç oldu. Yani aradaki fark dört. Tamam, dört dört gidiyor. Şimdi burayı biz öncelikle öğrendik. Yani aradaki fark dört dört. on beşten başlayıp dört dört gidecek. Okey, tamam. onuncu adımda toplam kaç çubuk vardır diyoruz. Hemen onuncu adım kısmına bakıyorum. Şimdi arkadaşlar mantığımız neydi? Söyler misiniz bana mantığımız neydi? Hemen o mantıkla ilerliyoruz. Normalde ne yapacaksınız bunu? on beş, on dokuz, yirmi üç bilmem ne böyle gideceksiniz değil mi onuncu adıma kadar? Gitmenize gerek yok. Bak kural şu. Diyorsun ki burada bir on bir var diyorsun. Tamam, geriye dönük, geriye döndüğümüzde bir, burada bir on bir var diyorsun. Geriye dönüyorsun. Tamam mı? Sonra onuncu adım diyor ya on çarpı aradaki fark kaç? dört. on çarpı dört. Buradan kaç geldi? kırk. E bir de ki, bir de gerideki on birin gerin, gerideki adımı yani sıfırıncı adımı alıyorsun. on bir. Bir de buna on bir ekliyorsun. Buradan ne oldu? elli bir. Cevap ne? elli bir. Tamam mı? Okey mi? Anlaştık bence. Peki haydi buna bakalım. Bak aynı mantığı kullanacağız. bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aradaki fark ne? dört, dört değil mi? dört, dört. yirminci adımı soruyor değil mi bize? Kural aynı. Bakın kural yine aynı. Bak yirminci adıma kadar gidemezsin değil mi? İmkansız. Bak ne yapıyorsun biliyor musun bu sefer? yirmi çarpı aradaki fark ne? dört. Buradan kaç geldi? seksen geldi. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünmemiz gerekiyor. seksen ya. Ben birden dört adım geriye gidersem ne olur? Eksi üç olmaz mı? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Yani dört adım gitmiş oluyoruz değil mi? Eksi üç. O zaman ben ne yapıyorum biliyor musun? seksene eksi üç eklemem gerekiyor. Artı eksi üç ekliyorum. Buradan da ne gelecek? yetmiş yedi mi gelecek? yetmiş yedi gelecek. O zaman benim için cevap ne olacak? A görünmüyormuş. Dur sileyim hemen şurayı. Şurayı alta yazıyorum arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Öncelikle yirminci adım dediği için ben yirmi çarpı kaç kaç gidiyor? Artı dört mü gidiyor? Tamam. Çarptım dört ile seksen yaptı. Sonra geriye döndüm. Geriye döndüğümde kaç basamak geriye dönmem lazım? dört basamak geriye dönmem lazım. dört basamak geriye döndüm, eksi üç. O zaman ne yapıyorum ben buna? Artı eksi üç ekliyorum seksene. Buradan da zaten yetmiş yedi gelecektir. O yüzden cevap da Denizli olacaktır arkadaşlar. Bakın.
Tutuyor mu? Tutuyor. Yoksa sen yirminci adımı nasıl bulacaksın kardeşim ya? yirminci adımı nasıl bulacaksın? Uğraşacaksın da uğraşacaksın uğra Amelelik yöntemi bu. Yapma böyle bir şey. Tamam mı? Yani buna dikkat edeceğiz. seksen artı eksi üç. Eksi üç dediğimiz geriye döndük. üç, dört adım geriye döndüğümüzde eksi üç yakaladık. Sonra ben bunu seksen ile de eksi üçü topluyorum. Topladığımda zaten yetmiş yedi yapıyor. Okey, anladık. Peki haydi onuncu sorumuza bakalım efendim. Burada bir genel terim sormuş galiba. Ee, onu, on biri, on ikinci soruyu bu şekilde yapacağız. Aşağıdaki basketbol toplarından oluşan bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir. Bakıyorum üç, iki, dört, altı, altı, üç, altı, dokuz gidiyor. Yani aradaki fark üç. Değil mi? Aradaki fark üç. Tamam. Artı üç, artı üç ilerlemiş. Okey. Örüntünün genel terim açıklıklarının hangisidir? bir verirsem, iki verirsem, üç verirsem e, oluyor. O zaman cevabım Adana olacak. Değil mi? bir veriyorum üç, iki veriyorum altı, üç veriyorum. Sıkıntı yok. Peki bir de yedinci adım demiş. Ne gidiyorduk? üç üç gidiyorduk. üç, altı, dokuz şeklinde gidiyorduk. yedinci adım bak. Şimdi şöyle düşün. Burada ne yapıyoruz? üç adım geri gittiğini düşün. Bak üç adım geri gittiğini düşün. sıfır değil mi? Okey sıfır. sıfır, üç, altı, dokuz diye gidiyor. O zaman bakıyorum yedinci adımı diyorum. yedi çarpı üç kaç yaptı? on sekiz. Buraya kadar tamam mıyız? Bakın mesela burada kural gelmedi aklınıza. E zaten ne var? E arkadaşlar baktığımızda üç, altı, dokuz diye gitmiyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, e, yirmi bir. Bak kaçıncı adım? Bu birinci adım, bu ikinci adım, bu üçüncü adım, bu dördüncü adım, bu beşinci adım, bu altıncı adım, bu yedinci adım. Var mı? Sıkıntı yok. Bunu zaten hesaplamanız kolay. Sıkıntı yoktur. Ama öbür türlü ne yaptınız? yedi çarpı üç artı üçten zaten yedi kere... Hayır. Ne yapıyorum? Şimdi bunun kuralı zaten arkadaşlar dedik ya. E, aradaki fark ne? üç üç artıyor değil mi? üç üç artıyor. yedi çarpı üç artı sıfır yapacağız. Bak buraya sıfırı koydum. sıfır, sıfırdan başladığı için sıfırı koyarsan ne olacaktır zaten burada? yedi kere üçten yirmi biri yakalayacaksın da direkt yirmi biri yazabilirsin. Tamam mı? Bu da kolay ya. Bu kuralı da kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki beşinci adımı soruyor, tek tek de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bak bu kural senin için ne olacaktır? Önemlidir. Bu kuralı kesinlikle kafana yaz. Mantıklı. Kolay. İşinizi korar. Heh bak. Şimdi on birinci, on birinci adımı nasıl yapacaksın abi? on birinci adımı yaz yaz bitmez, yaz yaz bitmez, yaz yaz bitmez, yaz yaz bitmez değil mi? Kural ne kural? Kural şu. üç gidiyor ya, üç, altı, dokuz şeklinde gidiyor ya. E buraya baktığımda sıfır olacak bu. Geriye döndüm, üç adım geriye döndüm, sıfır olacak. E bu aradaki fark ne? üç, artı üç gidiyor. on birinci adım. O zaman on bir çarpı üç bana zaten on bir çarpı üç artı kaç verecek? Hemen şöyle. on bir çarpı on bir çarpı üç artı sıfır eklememiz gerekiyor. Buradan da otuz üç olacak. Peki sekizinci adıma bakıyorum. sekiz çarpı üç artı sıfır, sekiz kere üçten yirmi dört, yirmi dört verecek. Bana top sayısı kaç fazladır demiş. otuz üçten yirmi dördü çıkarmamız gerekiyor. Buradan da kaç kalıyor? altı, dokuz mu yapıyor? O zaman cevap kaç olacak? dokuz olacak. Tamam mı? Bak bu kuralı unutma. Okey, bu kural sana zaman kazandıracaktır.
Evet arkadaşlar. Yani örüntülerle ilgili bu kadar bilgi bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Çok büyük farklı şeyler yok ama e, ben size cebirsel ifadelerle ilgili böyle şeyde sorayım. E, böyle yeni nesil soruda yapalım. Yeni nesil soruda çözelim sizlerle beraber. Bu şekilde ilerleyelim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.